Filiz, bütçe raporlarını sana mail olarak attım. Çıktısını alıp birini Mustafa Bey'e, diğerini de Nafiz Bey'e verir misin?
Tamam, tabii. Hemen.
Merhaba Savaş Bey.
Ah, merhaba Bülent Bey. Şey için rahatsız ettim. Dün Filiz Hanım işe gelmedi ya. Hani bir sorun olur mu, bir sorun oldu mu diye onu merak ettiğim için aradım. Siz de böyle mesai saatinde meşgul ediyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Aklınız kalmasın Savaş Bey. Filiz Hanım belirtti zaten hastalandığı için gelemediğini. Sorun yok yani. Siz merak etmeyin Savaş Bey.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
İyi günler Savaş Bey.
İyi günler.
Filiz, bir şey mi oldu?
Geçen ayın bütçesi.
Tamam, teşekkür ederim.
Mustafa Bey, tam olarak kimin vasıtasıyla aldım ben bu işi? Savaş Aktan mı?
Yani Tufan Bey'le ikisi aracı oldu diyelim.
Anladım. Ben torpille haksız yere yer işgal etmek istemem. Hak eden birini alırsınız işe. Avansı da iade ederim ben.
Biz senden çok memnunuz. Evet, Savaş Bey aracı oldu ama sırf biri rica etti diye de bu kadar işi beceriksiz birine emanet edemeyiz. İçini rahat tut. Avans olayında hiç merak etme. Ay sonunda maaşından düşeriz. Tamam.
Sağ ol.